Resibu.
Hocam o zaman izolatör mevzusu devede kulak memesi anladığım kadarıyla.
Yani çok büyütülecek bir şeydir bu. Evet, bu can kayıpları.
Halk arasında çok konuşulduğu için ben bu konuya değinmek istedim aslında. Bir bilenden dinlemek de doğru oluyor.
Tabii can kayıplarını sadece buna bağlamak pek uygun değil. Artı şunu da söyleyeyim. Dünyada 13-14 tane izolatör üreten firma var. Ülkemizde de bir tane bu işi üreten firma var. Yaklaşık olarak izolatörün maliyeti nedir? 5-6 bin euro civarında.
Bir izolatör.
Bir izolatör işte 30-40 kolonlu bir bina düşünün. 30-40 tane kolon ne eder? 2 milyon civarında bir maliyet. Yani %8'ini 9'unu geçmez yapı maliyetini.
Önemli olan bir binanın düzgün bir mühendislik hizmeti alması.
Esas olan bu.
A'dan Z'ye.
Hem denetim anlamında hem tasarım anlamında düzgün bir mühendislik alması.
Evet. Evet.
Doğru.
Sonuç olarak da kötü bir zeminde zaten izolatör kullanılamaz. Kötü bir zeminde iyi bir mühendislik hizmeti almış, iyi bir betonarme tasarımı yapılmış binada her zaman ayakta kalacaktır.
Ayakta kalacaktır. Evet.
Peki hocam Japonya'da kullanılan malzeme, tasarım malzemesi, işte imalat malzemesi bizden farklı mıdır? Yani bizdeki gibi bir betonarme kullanım yoğunluğu var mıdır?
Tabii orada görüştüğüm kişiler oldu. O Türkiye'ye çeşitli nedenlerle gelmiş. Beton bizdeki beton.
Evet.
Çelik bizdeki çelik. Yani kullandığım ahşap bizdeki ahşap.
Yoğun olarak kullanım. Yani çeliğe mi kaymışlar?
Çelik de kullanılıyor, betonarme de kullanılıyor. Orada
Bizde çelik azdır ya, o yüzden soruyorum.
yok, çelik de kullanılıyor. Hani orada bizdeki gibi betonarme yoğun değil.
Değil.
Bizde tabii belki bugüne kadarki planlarımız hep beton üzerine, ekonomimiz de öyle.
Hı hı.
Betondan bir anda çeliğe geçmek de öyle basit değil. Hadi çeliğe geçeyim deseniz hemen bir günde olacak iş değil. Bu işten bir sürü ekmek yiyen kişiler var, beton santrallerimiz var, imalatlarımız var ama çok basit değil.
Sistem onun üzerine kurulmuş tamamen.
Sistem onun üzerine kurulmuş. Yani gerekli mi? Çok da gerekli değil. Yani betonarmeyi de ben doğru düzgün uygularsam, imal edersem çok da büyük sıkıntı yaşamam
Düzgün mühendislik hizmeti aldıktan sonra betonarme bizim için yeterlidir. Bunun da altını çizmek lazım hocam.
lazım. Tabii orada şunu söyledi Japon arkadaşlar. Orada malzemelerin böyle çok başıbozuk satılması mümkün değil.
Evet.
Büyük deneyler, laboratuvar sonuçları ancak ondan sonra bir inşaat malzemesi satışa çıkabiliyor ve o belgeleri aldıktan sonra o kullanabiliyorsun. Bizdeki gibi herhangi bir yerde işte yapı malzemesi gidip hiç kalite kontrolü yapılmamış belki de ya da yeteri kadar yapılmamış.
Öz denetim yok.
Evet, malzemeleri orada kullanmak mümkün değil. Denetim epey sıkı. Bir de aldığım bilgiler şunu gösteriyor. Orada yeni bir mezun inşaat mühendisi ancak tek katlı bir ahşap bina yapabiliyor.
Evet.
Onun haricinde bir şey tasarlaması mümkün değil.
Hocam biliyorsunuzdur belki mali müşavirler ilk etapta staja hak kazanmak için bir sınava giriyorlar. Sonra staj sürelerini tamamlayıp Mali müşavir olabilmeleri için de tekrar bir sınava giriyorlar. Ama bu kadar ülkemizdeki hayati bir konuda, deprem konusunda, sonu yaşamı tehdit eden bir konuda bu kadar ilgisizlik, temelsiz gitmek bence kötü bir şey gerçekten. Dediğinize katılıyorum hocam. Hocam Japonya'da bir de hani bahsettiğiniz ön uyarı sistemi çalışması nasıl acaba? Yani verimli mi?
Valla konuştuğum, aldığım bilgilere göre şöyle yaklaşık bir 10-15 saniye önce bilgi geliyormuş. Herkesin cep telefonlarına böyle bir sistemleri var. Cep telefonlarına o hareket olmadan 10-15 saniye veya bilemediğiniz 20 saniye önceden bir uyarı geliyor. Ve herkes uygun yerlere geçiyor. Eğer binayı terk edecek pozisyondaysa terk ediyor. Terk etmiyorsa da hayat üçgeni oluşturulacak yerlere geçiyor. Sistem genelde yer altında yerleştirilmiş. Muhtemelen gaz artması veya gaz eksilmesi ve gerilmelere dayalı bir durum. Gaz çıkışı radon gazı, yanlış hatırlamıyorsam belli bir seviyeye çıktıktan sonra deprem olabileceği anlamına geliyor. Tabii her uyarıdan sonra da illa deprem olacak diye bir kaide yok. Ancak millet yine de şeyini, tedbirini alıyor. Bir de her şeyini adamlar ona göre yapmış. Mesela bize çok basit gibi gelebilir, düşünemeyebiliriz. Binaya doğalgaz bağlanacak. Doğalgaz borusu geliyor. Tam binaya gireceği yerde eğer siz oraya uygun bir sistem koymazsanız, onu bile düşünmüş Japonlar. Uygun bir sistem, körüklü bir sistem koymazsanız o hareket anında kırılıp geçiyor. Tam o birleşeceği böyle çok ince yerleri veya herhangi bir tesisat, onlar bile düşünülmüş. Onlar körüklü yapılmış. Aynı onlar da birleşim yerleri hareket edebiliyor. Dolayısıyla deprem anında bile normal işlevlerine şey yapılabiliyorlar, devam edebiliyorlar. Yani burada söylemek istediğim şu: sadece yapısal anlamdaki binayı ayakta tutmak önemli değil.
Toplam bir yönetim olması.
Toplam bir yönetim olmalı, toplam idare edilmeli. Elektrik hattında problem olmamalı, gaz hattında da sıkıntı olmamalı, su hattında da sıkıntı olmamalı. Bunlar topyekun, yangın anlamında da problem olmamalı. Bunlar topyekun düşünülmeli. Sadece ben binama izolatör koydum veya da binamı dayanıklı yaptım, bu da iş değil veya çözüm değil, öyle söyleyeyim.
Demek ki Japonlar bizden farklı olarak bunları yapıyor.
Japonlar evet deneyimlerini kullanıyorlar. O güzel. Bir de herhalde onların genlerinde var. Gerçekten çok düzenli tipler.
Öz denetimleri yüksek.
Evet, öz denetimleri çok iyi. Dediğim gibi %100 burada herhangi bir konferansta, seminerde görüştüğüm Japonlar ruhsatsız bina dediğimiz zaman neden bahsettiğimizi anlamıyorlar. Ya da kaçak bina kavramı yok adamlarda. Neden bahsettiğimizi bilmiyorlar. Kaçak bina diye bir kavram olmadığı için.
Bizde de şeyi çok şaşırdıklarını ben şöyle biliyorum hocam. Başka bir konu. Bizde çipli beton kullanılıyor. Hani onlara da bizimkiler öneriyorlar. İşte biz betonlarımızı böyle bir takip sistemimiz var. İçine çip atıyoruz falan filan. Adamlar şaşırıyor. Neden böyle bir şey gerek <laughs> duyuyorsunuz ki diyor yani. <laughs>
Ama düşününce öyle.
Tabii. Yani dediğiniz gibi bizden farklılıkları var.
Resibu, Resibu.